Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Ya Çok Seversen dizisinde kamera arkası video görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizlere yepyeni çok güzel Ya Çok Seversen dizisinde kamera arkası video görüntüleri ve yaptıkları paylaşımları sizlerle paylaşıyorum. Özel hayattan da yepyeni kamera arkası görüntüler var. Kanalımda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sadece diğer oyuncuların da kamera arkası ve kendi özel hayatlarından olan görüntüler var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ya Çok Seversen dizisi yeni başlamasına rağmen herkesin sevgisini, herkesin beğenisini topladı. Herkes dizini çok beğeniyor ve izliyor. Sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin dışında da izlenmede ve herkes dizimizi izliyor. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Yeni paylaşımlar benim kanalımda yayınlanacaktır. Takipte kalmayı unutmayın. Yeni bölüm fragmanını da sizlerle paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.